Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Umarım iyisinizdir. Yeni bir videodan herkese merhaba. Videomuza başlıyoruz arkadaşlar. Ee, şu ara herhalde bir önceki videoyla aramızda on iki gün falan oldu. Şu ara çok sık video atamıyorum. Sebebini biliyorsunuz. Yeni yer için uğraşıyoruz. O yüzden videoya zaman kalmıyor. Şöyle bir fırsat bulmuşken bir ayaküstü bir video çekeyim dedim sizin için. Çünkü bayağı bir mesaj atıyorsunuz ne oldu diye. Yeni yer yavaş yavaş oluyor arkadaşlar. Bu ayın sonuna geçeriz inşallah. Ee, danaların durumu bu şekilde. Ama videoyu geçmeden önce Instagram adresimiz var. Oradan takip ederseniz beni sevinirim. Oradan güncel şeyler paylaşıyorum. Aynı Instagram adresimiz de Öcaltube. Aynı YouTube'daki profil resmimiz orada da var. Oradan da takip edebilirsiniz bizi. Ee, bir de videoyu beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Şimdi bu danalarımızın durumu böyle. Her videoda dediğim gibi işler acısı. Pek de işler acısı değil de yani e, düzen yok bunlarda. Normalde yattıkları yer falan sıcak arkadaşlar. Yani şu yan taraftaki hayvanlar da daha konforlu yere yatıyorlar. Konfordan kastım altı gübre olduğu için öyle cıvık gübre de değil. Arada bir saman da atıyoruz. Böyle katı gübre. Öyle sulu gübre değil. Yattığı zaman hayvanın şeklini alıyor. İyi oluyor. Bakın şöyle üstünde falan gübre yok. Yanlarında var. O yanlarındaki gübre şu hayvanlarda da var. Yani o kadar oluyor. Şu hayvanların da yanları gübre. Kış olduğu zaman bu şekilde gübre oluyor. Şuradan bir şu tavukları bir kovalayalım. Bunlara yem vermedim. Ee, neden yem vermediğimi birazdan açıklayacağım. Yem vermeyince de böyle yeme saldırıyorlar. Şu kapıyı da açtım şu an. Bir işim var orada. O da yemin üstüne çıkmış, hemen kovaladık. Bakın tavuklar doğal bir şekilde gübreyi karıştırıyor. Gübrenin içinden çıkan arpa yiyor. Yem zayiatını da bayağı azaltıyor. Bakın burayı deşmiş. İçinden hayvanın öğütemedi, bizim kırma makinesinin kıramadığı arpaları e, tavuklar yiyor. E, bu şekilde sirkülasyon olmuş oluyor. Ve e, ziyan olmamış oluyor arkadaşlar. Dışarı açsam kuş yiyecek. E, dışarıdakilerini diğer tavuklar yiyor. İçeridekilerini bunlar yiyor. Bayağı yemi azaltıyor. Yazın hele hiç yem vermiyorum. Bunlar yediği için arada bir ekmek falan atıyorum. Yani kışın verdiğim kadar yem vermiyorum. Bu buzağımız on numara bir buzağı. Bunun çoğu erkek demiş ama bu dişi arkadaşlar. Geçen videosunu paylaştım. Bakın bize de vurmaya başlamış artık. <laughs> Bunun gelişimi güzel. Şarola'nın zaten farkı. İlkine de şarole atmışız. Biraz doğumda sıkıntı oldu ama. Yani zor doğum oldu. Çünkü şarole biraz ağır doğuyor. Yani büyük doğuyor. Ama güzel buzağı.
Şimdi buradan söyleyeyim. Bayağı bir mesaj atmışsınız. Şuradaki ineklerimize doğdu. Şimdi size onu da göstereceğim. İneklerimizin durumu bu şekilde. Bir tek ineğimiz kaldı doğmuyor. O da şu. Onun da bir ay var. Bir ay sonra doğuracak. Tam bir ay var yani. Bir ay sonra e, o da doğurmuş olur inşallah. Büyük ihtimal yeni yerde doğuracak o. E, çünkü hemen geçmeyi düşünüyoruz. İnekleri bir rahata kavuşturmak için. Buranın durumu bu şekilde. Saat şu an dokuz. Hayvanlar zaten saat beşte yemlemesi yapılıyor. Şu an istirahat saatinde. Normalde yatıyorlardı. Şu yem odasının kapısını açınca ayağa kalktılar. Yem verecek zannettiler. Şimdi şöyle size sürprizleri göstereyim. Evet bakın. Şu bunun yavrusu kırmızı olan. Şu akbaş olan da bunun yavrusu. Bu dişi buzağımız. Bu da erkek oldu arkadaşlar. Bunun yavrusu. Ee, kaliteli bakın, ikisi de mis gibi orada duruyor. Atları kuru sayılır. Şurada yatıyorlar zaten. Biraz da pisti arkası. Daha yeni doğdu arkadaşlar. Bu bir hafta oldu. Kırmızı olan. Bu siyah olan daha iki gün önce doğurdu. Ee, hatta dün mü doğdu? Yok, iki gün oldu. Bir gün oldu arkadaşlar. Dün sabah doğdu. Daha ufak yani. Ee, gayet durumlar iyi. Aralarında bir hafta var. Bu kerata burada. Bakın bunların, bunun altı kuru. Normalde orada kuru da gide gele onlar serbest olduğu için ıslatmışlar. Aynı şu tavuklardaki mantık gibi. Bu buzağımız burada. Tosunumuz, midillimiz burada. Bu ineğimiz doğdu. Ee, acayip zor bir doğum oldu. Videoyu çekecektim. İnek zorlandığını görünce video falan yalan oldu arkadaşlar. Bayağı bir zor doğdu. İlk doğum bir de buzağı biraz büyük oldu. Ee, gerçekten biraz zorlandık onda. Ama sağlıklı bir erkek buzağımız oldu. Dediğim gibi bu erkek bu ineğimizin, şu kırmızı olan da bunun. Bakın saman yiyor. Şu bir haftalık. Şimdiden samana falan bakmaya gidiyor. Yem önlerinde sürekli, daha doğrusu saman önlerinde. Bunlar daha şu anda serbest. Bağlayacak yeri de yok. Normalde şunun bağlanma zamanı geldi. Bildiğiniz gibi biz bu zararı bir ay, bir hafta annesinin altında tutarız serbest şekilde. Bir haftadan sonra bağlarız. Aynı bunları da yaptığımız gibi bir hafta canı istediği gibi süt içer. Mesela bu bir haftayı geçti, ikinci haftaya döndü. Normalde şu an bağlı olması lazım. Ama yer olmadığı için hem hayvana kıyamıyoruz. Şimdi kötü bir yere bağlasak mesela şunun yeri de kötü arkadaşlar. Çok fazla iyi değil. Ama yani onu da bağlamasak bize süt kalmayacak. Hem de hayvanlar ishal olacak. Mesela şuna ishal diyebilirsiniz. Ee, bu daha iki gün oldu arkadaşlar doğalı. O ishal falan değil. Ee, mesela şunda o şeyi görsem, şu arkasındaki pisliği bunda görsem derim bu ishal. Ama o iki gün olduğu için o daha ishal değil. O büyük ihtimal dışkılama yaparken yapamadı. Yapıştı oraya. Çünkü yorumlarda şimdi yazarsınız o ishal, onu hayvanı ilaç verin diye. Onda ishallik yok. Midillimiz e, fil oldu. Gerçekten güzel gelişti. Bunda güzel bir karkas bekliyorum. Bir yeni yere geçersek e, hesap kitap yaparız. Yine eski düzen videolara devam ederiz. Dediğim gibi iki tane minimiz oldu.
Ee, bunun adı Gınalı. Ufak kardeşim koydu adını. Bunun adına da bir şey diyordu ama unuttum şu an. O hakikaten de gına rengini aldı yani. Ee, buna şarol attık diyorduk. Bir de onu da söyleyeyim. Ben onu unuttum normalde. Buna sanırım biz simental attırdık arkadaşlar. Çünkü bu e, ikinci doğumu ya. Dedim şarole belki ikinci doğumda da zorlar diye. Ama keşke şarole atsaydık. Ama bu da gayet güzel. Kafası falan büyük. Etçi bir ırk atmış. Ee, simental. Daha doğrusu melez bir dişimiz oldu. Yani kondisyonu iyi arkadaşlar. Öyle kötü değil. Şöyle rengi biraz bozuk ama e, tip olarak çok güzel. Bu da dişi. Şu an üçte bir gidiyoruz arkadaşlar. Erkeğimiz bir tane oldu. Normalde geçen sene full erkek olmuştu. Neden erkek diyorum şimdi, bazıları neden erkek istiyorsun diyenler olabilir. Arkadaşlar erkek paradır. Mesela dişi e, bin T L ise erkek, abartı söylüyorum, bin beş yüz T L. Arada yani uçurum bir fark var. Erkek daha pahalı olduğu için hayvancılıkla uğraşanlar erkek isterler. Dişi her zaman erkeğe göre daha ucuzdur. Tabi bakın dişlerimiz de erkeği aratmıyor. Bir maşallah derseniz sevinirim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir mutlu haberimiz daha var, onu da göstereyim. Sonra şu tavuklara yapacağım iksirden bahsedeceğim size. Tavuklarımız biraz yumurtayı azalttı. Normalde ben bunları e, bu sene on ikinci veya on üçüncü, on birinci, on ikinci senem oluyor şu tavuklar besleyeli. Şu Rhode Island Red'leri. İlk defa bu sene bu kadar az yumurta alıyorum. Neden az yumurta alıyorum arkadaşlar? Bakın bura su. Normalde bunlar dışarıdaydı. Ee, bunların yeri her zaman kuruydu. Mesela ben şuraları iki güne, haftada iki sefer falan temizliyorum şu kümesleri. Temizlet, ben olmasam bile temizletiyorum bizimkileri. Ona rağmen e, yerler iyi olmadığı için ve dışarı çıkamadıkları için, yani ayakları her zaman suyun içinde oldukları için hayvanlar az yumurtluyor. Bu yüzden onlara şimdi her zaman yaptığım bir karışım var. E, herkese de tavsiye ederim. Onu yapacağım. Dışarı neden bırakamıyoruz? Bunlardan dolayı bırakamıyoruz arkadaşlar. Bunlar farklı ırk. O farklı ırk olduğu için e, birbirine karıştırmamak için e, onları bırakamıyoruz. Çünkü karışırsa köylü tavuğundan bir farkı kalmaz. Bunlar da yumurtlamış. Bir tanesi yumurtlamaya giriyor. Horozumuz ona yer gösteriyor nereye yumurtlayacağını. Burada da ya fare var ya da tavuklar eşmiş ama sanırım fare var. Birazdan ona bakarım. Ha bir de üzücü haberimiz var. Arkadaşlar yine kedimiz öldü. Bir tanesi kayboldu. Büyük ihtimal biri aldı götürdü. Bir tanesi de öldü arkadaşlar. Yine kedisiz kaldık. Ama yeni bir köpeğimiz oldu arkadaşlar. Şöyle. Bakın. Aksaray malaklısı. Gel. Gel. Daha dün geldi bu da. Gel. Tasmasını, zincirini falan hep sıfır aldım arkadaşlar. Bakın tasmasını falan. Daha dün geldi. Geleli daha on saat olmadı. Akşam geldi hatta, dün akşam. Ee, daha yeni. Alışma aşamasında. Normalde acayip adamcıldı. Mesela bunu almaya gittiğimizde e, komşumdan aldım. Şuradan yakından bir yerden. E, oraya gittiğimizde acayip adam yiyecek gibi havlıyordu. Buraya gelince biraz durgunlaştı. Büyük ihtimal e, yeni yer olduğu için durgunlaştı. Köpekten pek anlamam ben. Ama öyle. Çünkü orada adamı yiyip de burada sessiz sedasız durması İlla ki yer değişikliği, ondan böyle sakin sakin duruyor. Normalde dediğim gibi adamcıl. Ee, gel. Gel de şöyle bir endamını görelim. Gel. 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 Daha birbirimize pek alışamadığımızdan hem uzak duruyorum hem de şey yapıyorum da böyle pek adama düşecek gibi değil yani, bize karşı iyi duruyor. Alışmaya çalışıyor da. İneklere biraz yabancı, tavuklara alışkın. İnekleri şuradaki suya bıraktığım zaman biraz inekleri havladı. Sonradan alıştı arkadaşlar. Sırf bu köpek için kamera taktım arkadaşlar. Bir de onu da söyleyeyim. Bir önceki köpeğimiz çalındı. O davar köpeğiydi yani. Sürüden almıştık onu. Davar köpekler de pek insana düşmez. Yani yerini iyi korur ama insanlara pek düşmez. Bakın kamera beni gördü. Ötmeye başladı. Sırf bu köpek için bunu da çalmasınlar diye. Normalde adamcıl da yeni geldiği için millet avlamıyor. Normalde eski yerindeki gibi olsa kameraya da gerek yok. Acayip fenaydı. Köpeğe çalmasınlar diye kamera taktım arkadaşlar. Direkt köpeğe çekiyor. Çünkü pahalı bir köpek arkadaşlar. Bakmayın, acayip paralar dönüyor bu köpek işinde. Hatır gönül için aldık. Şimdi çalındırırsak hem aldığımız arkadaşa ayıp olur, hem de köpeksiz kalırız yine. Yeni yere bağlayacağım onu da. Şimdi yeni yere geçmeden bize alışsın diye buraya bağladım. Alıştıktan sonra da yeni yere götüreceğiz. Ah eşşoğlu eşekler ah. Kişi. Yemliklerini buraya koyduğum için yem şey yapıyor. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi tavuklara bir karışım yapacağız. Tavukların karışımı burada. Siz gelmeden önce yapıyordum ben de tam bir video çekeyim dedim. Ee, altındaki kepek. Şöyle bakın, hayvanlara verdiğimiz kepek. Bu da pul biberi. Ee, bir avuç pul biberi. altı tasla kepek döktüm. Ee, bir de şöyle vitaminimiz var. Reklam vermeyeyim. Herhangi bir vitamin olabilir arkadaşlar. Bu vitaminden de e, bolca döküyorum buna. Normalde hayvan başına e, sıfır nokta beş gram şırıngayla çekip versem, mesela on hayvanım varsa elli gram versem yetiyor ama ben biraz daha fazla döküyorum. Neden fazla döküyorum? E, bu şeyi e, kepeğe haftada bir sefer, iki sefer veriyorum. Verdiğim zaman da, da vitamin tam anlamıyla etki etsin istiyorum. E, zaten hayvan fazla vitamin olduğu zaman vücuttan atar. Ama benim içim rahat olsun diye fazla fazla vitamin döküp şimdi bunu suyla karıştıracağım. Neden suyla karıştırıyorum? Mesela şöyle bir şişeye koyup suyla karıştıracağım. Her tarafa homojen dağılsın diye. Dağıldıktan sonra da hayvanlara vereceğim. Şimdi videoyu keseyim. Ee, verirken de size çekeceğim bunu. Sonra da videoyu bitiririz zaten. Bir de gazları gösteririm. Gazların da bayağı meraklısı var. Ondan sonra da videomuzu bitiririz. Şimdi ben bunu yapayım. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karışımı yaptım. Şöyle bakın. Fazla cıvık değil. Fazla da katı değil. Şöyle ele yapışmayacak şekilde. Kulak memesi mi diyorlar? Ne diyorlar? <laughs> O civarda bakın, şöyle elimle göstereyim. Bu civara getirdiğiniz zaman hayvanlar daha rahat yiyor. Şimdi hayvanlar dedim ya yeme saldırıyor diye. Neden yeme saldırıyor? Akşamdan yemlerini aldım.
Çünkü bunu yemeleri için. Bunu şimdi bir kısmını, yarısını şimdi vereceğim hayvanlara, tavuklara. Yarısını da akşam vereceğim. Ee, bunun amacı yumurtlatmak için. Biber e, yaktığı için yumurtaya geliyor hayvanlar. Bunlar yıllardır denenmiş şeyler. Eğer hayvanınız yumurtlamıyorsa zaten yapabilirsiniz. Bu acı biber kepe zaten çoğu YouTube videolarında görebilirsiniz. Ee, eskiden beridir yapılır. E, tabii biz içine biraz vitamindir, odur budur katıp biraz daha zenginleştiriyoruz bunu. Dediğim gibi akşamdan yemini alırsanız daha sağlıklı olur. Hayvanlar aç olduğu için direkt buna saldırır. Şimdi şöyle, aa, kabı unuttuk. Bakın şöyle yem şeyine koyuyoruz. Bu yem tabağı da neden yapılıyor biliyor musunuz? Paletin e, tahtasından yapılıyor. Böyle paletin altında böyle oluyor ya. Altına bir tahta çakıp yemlik yapıyoruz onu. Bunu da dedem düşünüp yapmıştı. Şu an dört beş tane bundan var. Bayağı da iş görüyor. Yani hayvanlar iştahla yiyor. Hayvanlar arada bir de sarımsak verirseniz, sarımsak gerçekten antibiyotik niteliğinde. Öyle antibiyotiklere de para vermenize gerek yok. Ee, çok hastalanırsa tabii antibiyotik almanız lazım. Ama böyle arada antibiyotik vermeniz iyi olur. Mesela haftada bir sefer sarımsağı böyle dövüp e, böyle kepeğin içine katarsanız hayvanlarınız antibiyotiği almış olur. Hem de doğal yoldan almış olur. Zaten açık söyleyeyim, veterinerdeki antibiyotikler de böyle sarımsaktır, bitki kokudur. Onlardan yapılıyor. Yağ salınıyor, karışım yapılıyor arkadaşlar. Lan tavuklar aç olduğu için direkt gitmişler. Gübre yiyorlar orada. Gübreye saldırmışlar. Ee, bu bir gerçek arkadaşlar. Bu koyunculukta da aynıdır. Hayvanlar meraya gittiği zaman e, evde yem verirseniz hayvanlar merada e, tam randımanlı şekilde yayılmazlar. Neden? Hayvan evde yem olduğunu düşünüp devamlı eve gelmeye çalışır. Biz de bu hayvanlara devamlı yem verdiğimiz için sürekli buradalar. Neden yem veriyoruz onu da söyleyeyim. Normalde vermesem, az versem olur. Ben bunların yumurtasını satıyorum. Ne kadar çok yumurta alırsam o kadar para arkadaşlar. Kışın o yüzden bunlara yem veriyorum. Çünkü yumurta da sayısında azalma olmasın diye. Ama yazın hem dinlenmeye geçirmek için, çünkü tavukların da dinlenmesi lazım. Ne kadar çok yumurta alırsak, aynı ineklerde de öyle. Ne kadar çok süt alırsak e, hayvanın ömrü o kadar kısalıyor. Mesela çiftlik hayvanların ömrü beş yaşındaki ineklere, hatta beş ne üç yaşındaki ineklere yaşlı gözüyle bakıyorlar büyük çiftlikler. Bakın içerideki bizim inek sekizinciyi doğurdu. dokuzuncuyu da doğuracak arkadaşlar. Ee, şimdi bunları da şeyini verdik. Bunlara biraz fazla vereyim. Çünkü bu siyah tavukların şeyi fazla biraz sayısı. Şöyle doldurayım. Zaten bunlar akşama kadar bunu yiyecekler. Hatta üstüne çıkıp biraz pestilini çıkacaklar. Dediğim gibi akşama kadar bunu bitirecekler. Akşam da gelip diğer yarısını vereceğiz.
Bakın geliyorlar hepsi. Biraz da köpekten korkuyorlar bunlar. Ee, yeni aldığımız sıra. Yani bunları aldığım sıra. Burada köpeğimiz kaybolmuştu. Bunlar e, geldiği yerde köpekler vardı ama yani bu tavukları aldığım yerde köpek vardı. Ama şura dört beş aydır bizim köpek olmadığı için köpekten biraz korkuyorlar. Ama köpek bir şey yapmıyor arkadaşlar. Çünkü aldığımız yerde şey vardı. Şimdi şurada bir köpeğin yarası var bakın. Bu yara neden olur? Böyle videolar izleyen veteriner arkadaşlar var. Bir yorum yaparlarsa sevinirim. Şöyle ayağında ufak bir yara var. Tüy dökülmesi var. Bir hafiften de bir kanamış. Büyük ihtimal kaşıdı. Onu bir söylerseniz sevinirim. Köpek de zaten adam ellemiyor. Bakın tasmasını bilen arkadaşlar gittim özel olarak aldım. <laughs> Evet, bu tavuklar bunlar yesin arkadaşlar. Şimdi elimde bunu götürmeyeyim. Şurada bir tavuklarımız daha var. Şov Sussex dedikleri. Videolardan falan biliyorsunuz zaten. Bakın onları da kapattım, çıkartmadım dışarı. Şöyle duruyor. Birazdan onları da vereceğim. Bir sonraki de videoda görüşürüz diyeyim. Bu videoyu kapatalım. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Videomu da beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. İyi günler arkadaşlar.